Tam yirmi dört saat boyunca telefonumu hiç ellemeyeceğim. Instagram, TikTok, Snapchat buna dahil. Neler yaşadığımızı falan göreceğiz. Şimdi kahvaltıyla başlayacağız. Kahvaltımız böyle bir kilo salam, üç yumurta, dünden kalan et, dünden kalan acı biber, çok acı, zeytin peynir. Bugün e, telefonsuz aktivite yapmam lazım biraz. Birazdan evi süpüreceğim. Canım çünkü sıkılıyor şu anda. Şimdi e, spora gidiyorum. Dükkana geldik. Biraz dükkanda tatlı. Evet, şimdi saat bire geliyor. Ee, uyuyacağım. Saat on buçukta bitiyor. Challenge'ı bitirdim. Kahvaltıdan sonra zaten saat on bire geliyordu. S S'ini aldım. S S'leri göstereceğim. Hikayemde paylaşırım. Belki videoya ekleyebilirim. Instagram ve TikTok'a hiçbir türlü girmedim. Ee, aynı zamanda diğer sosyal medya ağlarına. Bence çok zorlamadı. Sabah kalktığımda gerçekten kendimi daha dinç hissettim. Uykumu daha kaliteli aldığımı fark ettim. Eğer bu videoya on k like gelirse bir hafta boyunca telefona bakmayacağım. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.